yetmiş beşinci Yıl Kız Teknik ve Meslek Lisesi öğrencileri Muğla Valiliği'nin hazırladığı ve yürütmesi için İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne devrettiği MUĞLA'YA DEĞER PROJESİ kapsamında Marmaris Belediyesi Huzurevi'ni ziyaret etti. on iki aylık bir sürece dağılan projenin Ocak ayı temasının saygı kavramı olduğunu söyleyen okulun öğretmenlerinden Sedat Sarıoğlu, gençlere saygıyı anlatmanın en güzel yolunun huzurevindeki yaşlıları hatırlatmak olduğunu söyledi.
Bu hem büyüklerimize karşı bir saygı ve sevgimizi yerine getirmek hem de bu projenin içeriğine destek olmak için çeşitli etkinlikler hazırladık. Müzik gösterilerimiz var, şiirimiz var, çeşitli aktivitelerimiz olacak okulumuz öğrencileriyle.
Okulun öğretmenlerinden konaklama ve seyahat hizmetleri alan şefi Sedat Sarıoğlu, valilik tarafından yapılan proje hakkında bilgi verdi.
Etkinliğimiz saygı çerçevesinde saygıyı kutluyoruz. Ee, saygıyla beraber e, sabır, temizlik, sevgi, adalet, hoşgörü, saygı, iletişim, barış, özgüven, yardımlaşma, çalışkanlık gibi e, bir takım etkinlikler var. Bunları iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında çeşitli aylara böldük. Her ay bu ay Ocak ayı saygı etkinliği çerçevesinde etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. E, böyle de bir broşürümüz var Muğla Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı. Bu çerçevede öğrencilerimize bir gün burada bu aktiviteyi gerçekleştiriyoruz.
Daha sonra öğrenciler ziyarete geldikleri huzurevi yaşayanları için hazırladıkları müzik dinletisini sundu.
Gece çöker, günler solar, gözlerime yaşlar dolar, hatıralar bende ağlar, neredesin ay yüzlü?
Gençlerle vakit geçirmekten memnun oldukları her hallerinden belli olan huzurevi sakinlerinden bazıları da öğrencilerle dans etti.
Düşmeyecek uzaklara, uzaklarımda, yıllarca düşmeyecek.